Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Çok heyecanlıyım. Enerji doluyum. Çünkü pazar günümü şehir merkezinden, şehir kalabalığından, trafiklerden uzak bir bölgede, dağlık alanda geçireceğim. Rakımı bin beş yüz civarında bir ormanlık alanı, sit alanı. Gerekli yerlere müracaat ettim. İzin verdiler sağ olsunlar. Ee, çok düşük bütçeyle keyifli bir gün geçirmeyi planlıyorum. Umarım, ee, siz de keyif alırsınız. Kamp alanımız burasıymış. Burada kamp yapacağız. Oh, biraz çamur, bataklık ama <laughs> tabii zorlu hayat koşullarıyla birlikte <laughs> mücadele edeceğiz bugün. Epey bir yol kat ettim. Şimdi hızlı bir şekilde kamp alanına gitmeye çalışıyorum. Tabii kar nedeniyle, e, ayaklarım hep ıslandı. Bir kamp ateşi yakıp önce ayaklarımı kurutacağım. Çoraplarımı kurutacağım. Onun ardından, e, yanımda et getirdim. Tabii tavuk getirdim çünkü küçük bütçelerle en keyifli şekilde geçirmeye çalışıyoruz. Ee, o tavuğu kızartabilirsem kızartacağım. Bir de çay yapacağım yanında. Ee, ondan sonra çadırda kurduktan sonra içinde güzel bir keyif yapmayı düşünüyorum. Ay, heyecanlıyım. Hadi bakalım. Kamp alanıma geldim. Ee, yaşlanmadım henüz. <laughs> Ama bugün akşama kadar yaşlanacağım çünkü çok fena dolu yağıyor. Ee, rakım yükseldikçe tabii hava şartları olumsuz, ee, derecede etki yaptı benim için. Hava tahminlerine bakmıştım. Ee, çok kötü değildi. Bu bizim için engel mi? Tabii ki değil. Farklı bir ambiyans, farklı bir ortam. İlk kez karda kamp yapacağım. Burası güzel. Çadırımı buraya kuracağım. Hemen malzemeleri çıkartalım. Kar yağıyor. Acilen çadırımı kurup küçük bir kamp ateşi yakmam gerekiyor. Üşürüm diye elbise falan da getirdim. Bunları şöyle bir kenara bırakayım. Heh.
Çadırımızın içi tamam. Şimdi odun bulacağız. Bulduğumuz odunları çadırın önünde yakacağız. Şu çalıları, bunlar bence gayet başarılı. Ee, tutuşturabilirim bunlarla birlikte. Diğer bulduğum kuru odunlarla da ateşi arttırabilirim. Işınlar gözümü alıyor. Gözlerimi kısmak zorunda kalıyorum. Şunları da ağaçtan biraz uzağa getireyim ki. Ee, yaş odun koymuyorum çünkü açık bir bölge, çok fazla duman tütecek. Başımıza başka insanların üşüşmesini istemiyorum.
Arkadaşlar bir sürü ekipman kullandım. Her birinin şarjı bitti. Sonunda telefona kalabildim. Ee, tabii toparlandık artık, çöplerimizi aldık. Geri dönüş yolundayız. Keyifli geçti. Soğuktu biraz. Isındık, ateş yaktık falan ama e, etler güzel pişmedi maalesef. E, çayımız biraz demli oldu. Yani birazcık sıkıntı çektik. Tam istediğimiz gibi hayal olmadı ama yemek konusunda genel hatlarıyla ben çok keyif aldım. Sakin, sessizdi. Biraz da kitabımı okudum. Bu bana yetti. Haftaya yeni bir bölge seçeceğim kendime. O bölgede yer alacağım. Yine aynı şekilde kamp kuracağım. Daha tecrübeli geçeceğini düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.